Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gülcan Hocanız. T Y T Kimya dersimizin sekizinci ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise asitlerin ve bazların tepkimeleri. Çok önemli bir konu, hem T Y T'de hem A Y T'de çok sık gördüğümüz, özellikle T Y T'de her sene kesin soru gelen bölge arkadaşlar. O yüzden çok iyi dinlemenizi istiyorum. Öncelikle bu tepkimeleri görmeden önce oksitlerin ne olduğunu bilmemiz lazım. Oksit deyince aklımıza oksijen gelmeli ve üzerinde eksi iki olmalı. Neden bunu dile getirdim? Çünkü oksijen olup üzerinde eksi bir olup altında iki olursa biz buna peroksit diyeceğiz arkadaşlar. Eğer oksijen üzerinde eksi bir bölü iki altında iki varsa süperoksit diyeceğiz. Burada çok fazla detaya girmeyeceğim ama oksitlerin farklı çeşitlerinin olduğunu bilmenizi istedim. Şimdi arkadaşlar oksit, evet tamam oksijen var ama önündeki metal de olabilir, ametal de olabilir. O yüzden ikiye ayırdım. Metaller de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Amfoter metaller, amfoter metaller ve aktif metaller diye ikiye ayırabiliyoruz. Peki aradaki fark tabii ki de metallerin farklı olması. Aktif metaller genellikle bir A grubu metalleri, yani kim burada? Sodyum, lityum, e, potasyum gibi ya da iki A grubu berilyum hariç kalsiyum, magnezyum gibi alabiliriz. Amfoter metaller ise kodlayalım mı birlikte? Çünkü burası altı tane ve kodlamamız gerekiyor. Sana, Zeynep'e kırmızı pabuç aldım, beğendim mi diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, eğer bunların yanına oksijen gelirse amfoter oksit olur arkadaşlar. Amfoter metalin yanına oksijen gelirse amfoter oksit olur. Hemen buraya getiriyorum. Bakın getirdim. Gibi. Bu şekilde oksijen getirebilirim. Aynısını tabii ki de burada da yapabilirim arkadaşlar. Magnezyumun yanına bir oksijen getirirsem bu e, ne olacak arkadaşlar? Aktif oksitler olacak. Aktif oksitlere biz tabii ki de bu ismi vermiyoruz. Daha çok bazik oksit kelimesini kullanıyoruz. Yani aktif metallerin yanında oksijen gelirse bazik oksit, eğer amfoter metallerin yanına oksijen gelirse amfoter oksit olacak sevgili arkadaşlar. Bizim burada tabii ki de suyla tepkimesi bize soruluyor. Eğer arkadaşlar bazik oksitleri suyla tepkimeye sokarsanız, yani şunların suyla tepkimeye sokarsak baz elde ediyoruz. Ama amfoter oksitleri suyla tepkimeye sokamayız arkadaşlar. Amfoter oksitler asitlerle tepkimeye girer, bazlarla tepkimeye girer. Amfoter demek hem asitlerle hem bazlarla tepkime verebilen demek. Su ile ise vermiyor sevgili arkadaşlar. Su ile vermiyor. Aktif metallerden gelen bazik oksitler ise arkadaşlar su ile tepkimeye verip baz elde ediyorsun. Asitle tepkimeye verebilir ama baz, bazik daha karakterde olduğu için bazla tepkime vermeyecek arkadaşlar.
Bu arada kuvvetli asitler ve kuvvetli baz olacak. Şunu da söyleyeyim. Zayıf asit ve zayıf bazı alamayacağız. Gelelim ametal oksitlere. Ametal oksitler arkadaşlar kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bir tanesi asidik oksit arkadaşlar. Diğeri ise nötr oksit. Tek farkı oksijen sayısı. Ametalimiz var. Onda bir sıkıntı yok ama sayısı. Eğer oksijen sayısı ametalden daha fazla, bakın iki birden daha fazla asidik oksit. Ama eşitse ya da daha azsa arkadaşlar nötr oksit. Asidik oksitler suyla tepkimeye girerek asit elde ediyor. Ama nötr oksitler ne asitle tepkime ne de bazla ne de suyla tepkime vermiyor arkadaşlar. Bunlar sadece yanabilir. Oksijen az olduğu için yanabilirler. Evet, burada tepkimelerini vermişim arkadaşlar. Eğer bazik oksitlerse suyla tepkimesinde arkadaşlar baz elde ediyoruz. Eğer asidik oksitler ise suyla tepkimesinde asit elde ediyoruz. Zaten bunu asit yağmurları da söylemiştik. Açıklamıştık. Asit yağmuru. Çünkü bu asidik oksit, asidik oksit yani o fabrikalardan çıkan zehirli gazlar, yani ortama salınan gazlar ve havadaki nem ile birleşerek asit yağmurlarını oluşturuyorlar. Gelelim nötralleşme tepkimesi. Nötralleşme tepkimesinin olabilmesi için ortamda bir asit, bir baz ve tuz ve su açığa çıkması lazım. Tuz sadece çıkarsa asit-baz tepkimesi ama suyla çıkarsa nötralleşme tepkimesi diyebiliriz. Suyu oluşturan iyonlar net iyon denklemidir arkadaşlar. Eğer tuzu oluşturanlar ise seyirci. E, seyirci demek seyir halinde demek, seyir hali. Yani hareketli demek, tamam mı? Hani sizin gibi izleyenler değil, tamam mı? Evet, burada bir örnek soru koydum arkadaşlar bilerek. Çünkü nasıl çözüldüğünü bakalım. Elimizde bir asit ve bir baz var. Asiti asit olduğunu nereden anladım? Hidrojen başta. Bazı baz olduğunu nasıl anladım? O H var ve yanında da metal var. Bu şekilde anlayabiliyorum. Evet, ben biliyorum ki asitin hidrojeni ile bazın O H'ı birleşerek suyu oluşturacak. Geriye kalan ise bazın metali potasyum, çok güzel, artı bir yüklü. Sülfat ise hidrojen ne kadarsa yükü o kadardır. Dolayısıyla eksi iki. Hidrojen iki tane olduğu için eksi iki. Burada bir adalet söz konusu değil, değil mi? Hemen bir denkleştirme yapacağım. Şuraya iki yazarsam artı iki olur. Şunu şunu çarparsam. Burası da bir olduğu için eksi iki. Ve oluşacak tuzum ne oldu? K iki S O dört. Yani potasyum sülfat oldu. Tabi buraya potasyumun önüne iki yazdıysam arkadaşlar şuraya da iki yazacağım. iki hidrojen burada, iki hidrojen de burada, dört hidrojen olduğu için şuraya da iki yazmalıyım. Şimdi aynısını diğer tarafta da yapacağım sevgili arkadaşım. Burada da yaptığım gibi önce hidrojeni ve O H'ı alıp suyu oluşturacağım. Geriye kalan metalimi alıyorum. Metalimin yükü artı iki çünkü O H'tan ne kadar varsa o kadardı. Burada O H'tan bir tane de artı birdi. Bu iki tane artı iki. Nit, e, nitratı da baktığımda kökler parçalanmaz. Hidrojenim ne kadarsa o kadar olacak. Dolayısıyla burası eksi bir. Evet, hemen yazdım eksi biri.
Tabii ki de burada denkleştirme söz konusu olması lazım. Yük denkliği olması lazım. Burası artı iki, burası eksi bir olmamış değil mi? Hemen şuraya parantez yapıp şuraya iki yazarsam eksi iki ve artı iki olacak. Ve oluşan tuzum kalsiyum nitrat olacak. Nitratın altına iki yazdıysam şuraya iki yazmalıyım. iki hidrojen burada, iki hidrojen burada, dört hidrojen olur ve buraya da iki yazmalıyım arkadaşlar. Böylelikle tepkimemi denkleştirmiş oldum. Metallerin tepkimelerinde önemli nokta şu arkadaşlar. Bizim metal çeşitlerimiz var ki zaten demin de bahsettim. Aktif metaller, amfoter metaller ve soy metaller. Aktif metaller suyla tepkime ve asitle tepkime verirken e, suyla verince baz, asitle verince tuz. Ama her ne olursa olsun hidrojen gazı. Amfoter metaller ise kuvvetli asit ve kuvvetli baz demişim. Her ne olursa olsun tuz ve hidrojen gazı. Soy metaller ise burayı ezberlememiz lazım arkadaşlar. Cuma haksızca ağlayın avucuna patlattı diye kodlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Ee, burada bakır, civa, gümüş yarı soy metal. Tam soy ise platin ve altın. Altın o yüzden değerli değil mi? Fazlasıyla para veriyoruz çünkü hiç kimseyle tepkimeye girmiyormuş. Bakın tepkime vermez diyor. Kral suyu diyenler var ama tabii ki de kral suyuyla verilir ama gerek yok, bize sormuyorlar. Ama tabii ki de arkadan bir kral suyu kelimesi geçirmek gerekir. Şimdi yarı soy metallere baktığımızda hem nitrik asitte tepkime verebiliyormuş hem de sülfürik asitte. Başka bir asitte tepkime veremiyormuş. Neden? Çünkü benim derdim şu. Oksijeni olan kuvvetli bir asitle vereceğiz. Oksijeni olan kuvvetli. E, hidroklorik asit de kuvvetli asit. Evet ama oksijeni yok. O zaman vermez. Eğer burada iki tane gaz var. Biri arkadaşlar N O, diğeri N O iki. Oksijen sayısı fazla olan daha derişik, derişik madde miktarı daha fazla demek. Seyreltik ise madde miktarı daha az. Eğer seyreltik nitrik asitle tepkimeye girerse N O gazı, derişikle girerse N O iki gazı. Sadece bu gazlar nerede çıkabiliyormuş? Şu üç metalden başka bir yerde çıkmıyormuş arkadaşlar. Sülfürik asit ise derişik olmalı, seyreltikle tepkime vermiyor. Ve çıkan gaz da kükürt dioksit gazı. Evet arkadaşlar, bu konu çok önemlidir. Lütfen bu konuyla ilgili sorularımızı çözelim. Ekstra serimizi takip edelim. Ve tekrar tekrar lütfen çok önem vererek çözmeliyiz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorunu çözmeyi unutmayalım. Bu konuya da çok fazla önem vermeliyiz. Kendinize çok iyi bakın.